Yeniçeriler dördüncü Mehmet'e otuz kişilik bir liste verdiler. Bu listedekilerin öldürülmelerini istediler. Padişah mecbur kalarak istenileni yaptı. Listedeki herkes idam edildi. Daha sonra isyancılar bunları çırılçıplak soydular ve yerlerde sürükleyerek at meydanına götürdüler. Orada bunları ulu bir çınarın dallarına astılar. Efsanevi bir ağaç olan vakvak ağacı, dallarının uçları veya meyveleri insan veya hayvan şeklindedir. Cesetlerin de bu ağaçtaki meyvelere benzediği için bu olaya VAKA-İ VAKVAKİYE denmiştir.